Şu anda saç ekiminde popüler olan yöntem ve uzunca bir sürede bu şekilde kalacak, öyle düşündüğümüz, öyle bildiğimiz yöntem F U E adını verdiğimiz işte foliküler unit extraction ya da foliküler ünite ekstraksiyonu şeklinde tanımlanan yöntemdir. Foliküler ünite bildiğimiz saçın köküdür. Ekstraksiyon da onun çıkartılması anlamında, yani bir saç kökünün çıkartılması kısacası. Bu da adından anlaşılacağı üzere saç kökünün teker teker çıkartılmasıdır. Yani bir deri parçasının değil, herhangi bir cerrahi işlem uygulanmadan saç köklerinin ona uygun özel aletler kullanılarak teker teker çıkartıldığı bir yöntemdir. Bu yöntem iki bin üç yılından beri e, olan, özellikle iki bin dört yılından sonra da ülkemizde e, yaygın olarak kullanılmaya başlanmış ve çok ciddi şekilde deneyim e, sahibi olunmuş. O yüzden de birçok Avrupa ve e, Amerikan ülkelerine göre çok daha fazla hasta sayılarına ulaşılmış ve bütün dünyada artık yavaş yavaş daha çok e, rağbet edilen bir e, saç ekimi tekniğidir. Ve uzunca bir sürede e, bu teknik e, ileriki yıllarda şu anda deneysel aşamalarda olan bir takım tekniklerin e, onay alarak e, girin, gireceği yıllara kadar da kullanılacak olan tekniktir.